Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü konumuz bayağı e, acıklı bir konu olacak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, geçen e, işte yeni doğan ünitelerinde, e, yoğun bakımlarda, çocuk yoğun bakımlarda e, bazı ölümler olmuş. İşte e, özel hastanelerde e, oluyor bu olaylar çoğunluğu. Tabii devlet hastanesinden oraya gönderiyorlar. yüz on ikiden anlaşma yaptı diyorlar falan. Zaten olaya hakimsiniz. Çok da böyle teferruatla anlatmaya gerek yok. Ee, birkaç haber kanalını seyrettim. Birkaç uzman şöyle diyor, yani gazeteci. İstanbul, Tekirdağ, işte bu civarlarda e, daha çok olmuş bu olay. Bir annenin şikayeti üzerine CİMER'e e, olay nasıl patlak vermiş. E, bir annenin e, yeni çocuğu oluyor. Çocuğu alıyorlar küveze, yani yoğun bakım olayına. E, neden aldıklarını, ne yaptığını, neden e, ilk önce sağlıklı olduğunu söylemişler. Sonra küveze almışlar. E, işte artık nereye gönderdiyseler. İşte neden e, ne, ne e, hastaneye yatırıldı, neden yoğun bak, bakıma alındı falan diye sorduğu zaman da doğru düz bir cevap alamadığını e, söyleyerek CİMER'e şikayet ediyor. Araştırılmasını istiyor falan filan. E, araştırılıyor, ediliyor. Çocuk hakikaten e, doğru düz bakılmadığı için öldüğü söyleniyor. E, yani bunlar e, habercinin söylediğine göre, e, gazetecinin yani söylediğine göre e, hastanede e, işte on on beş yirmi tane çocuk var. Neyse yani yoğun bakımda küvöz, e, küvöz mü ne diyorlar onlara. E, bir tane on sekiz yaşında genç bir kız e, veya erkek neyse. İşte sadece pisliklerini temizlik yapıyormuş orada. Doğru düz çocuklara bak, bakılmayıp şu ana kadar bilinen on iki tane çocuğun öldüğü söyleniyor. Tabii operasyon oldu, tutuklandılar falan filan, bayağı mevzu oldu. Bunu illa duymuşsunuzdur. Şimdi olayın bu boyutu tabii vicdansızlık, Allahsızlık, kitapsızlık. Lan İsrail çoluk çocuğu öldürüyor diye biz isyan ediyoruz. Bizim burada, yani gerçi bunların da yani çok da böyle e, doğru bir ibne olduğunu zannetmiyorum bu işleri yapanlar. Yani nasıl bir vicdansızlıktır? Ee, orada size takdirinize bırakıyorum artık. Gerçi takdire bırakılacak da bir şey değil. Yani vicdansızlığın daniskası. Yani nasıl bir Allahsızlık, Allahsızlık ki sen o çocuğu bakımsızlıktan öldürüyorsun veya ondan bir menfaat e, çıkarmaya çalışıyorsun. Şimdi arkadaşlar bu olay bu şekilde. Şimdi bu neden böyle oluyor? Şimdi Türkiye'mizde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani insanlara dümen yapacak, dolandırıcı, dolandırıcılık yapacak ortam vermemek lazım. Şimdi bence e, Sağlık Bakanlığımızın, devletimizin, hükümetimizin bence en büyük yanlışı sağlık konusunda özel hastanelere S S K payı, yani devlet payının e, verilmesi. Bence bunun devlet büyüklerimizden de rica ediyorum, bunu hemen kaldırın acil olarak.
Kaldırın. Yani özel hastaneye giden gitsin kardeşim, kendi bilir. Ama devlet e, hastanelerinden veya devlet kurumlarından hiçbir şekilde buralara hasta gönderilmemesi veya gönderilse bile e, kardeşim sen bizden çıktın git orada parayla bedava mı yaparlar, parayla mı yaparlar, e, bizi ilgilendirmez demeleri gerekir. Ki ben de birkaç sefer hastanede bu yoğun bakım meselesini yaşadım. Yani hakikaten e, yani bir şeyler dönüyor diye biliyoruz. Tabii tam net konuşamıyorum birçok konuda. Aldığımız haberlere göre. Yani e, diğer hastanelerle işte bu İstanbul'daki olayda, bu çocuk olayında yüz on iki ile anlaşma yapılmış. E işte yüz on ikiler istediği yere getirebiliyor ya. Yani anlaşma yapmayanların hastaneler, özel hastaneler bomboş. Demek ki adamlar vicdanlı adamlar. E, yoğun bakımları bomboş. Diğerlerinin full dolu. E, yani çocukları veya büyük insanları neyse e, gönderip orada beş on gün, yirmi gün neyse bakıp e, ya adamları bakımsızlıktan öldürüyorlar ya bilmem neyden öldürüyorlar. Yani çok da böyle e, masraf edeceklerini de zannetmiyorum. Adam zaten ölecek, sal gitsin muhabbeti. Ama devlet hastanelerinde böyle bir şey olmamış. O habercinin söylediğini söylüyorum. E, yani hangi haberde e, seyrettim? Halk T V'de. Hatta e, YouTube'un, YouTube'da seyrettim. Böyle böyle bir haber yaptı. Ben de oradan alıntı yapıyorum. Haberleri de e, dümenden dinledim ama e, genel olarak e, Halk T V'de e, YouTube kanalından seyrettim ben bunları. Şimdi bunların tabii birçok insan böyle bir şey olabileceğini e, tahmin ediyordur veya biliyordur ama e, tabii bu e, ulusal kanallara veya YouTube kanallarına çıkmadıktan sonra çok fazla da bu işi e, halk da duymuyor veya duysa bile e, kanıtlayamıyorsun falan filan. İşte operasyon yapılmış falan filan, adamlar içeri alınmış. Ama burada en önemli olay arkadaşlar, yani bir insanların para için neler yapabileceği. Bak ben bunu her zaman diyordum. İnsanların kafası değiştirmedikten sonra hiçbir zaman bu ülkede biz huzur bulamayız. Ee, veya bazı şeylerin doğru gitmesine, e, gitmesine imkan yok. Çünkü herkes bir açık buldu mu oradan herkes yolunu bulma peşinde. Adamlar savcıyı mavcıyı bile tehdit etmişler. Nasıl bir güçse, bu işi kim yapıyorsa bilmiyorum. Yani manyak bir durum var ortada. Harbiden çok ağır bir durum. Ha bu işin bilhassa sağlık biliyorsunuz çok çok önemli bir olay. Yani insanın son noktası, en böyle savunmasız, en böyle hani fedakarca parasını savurabileceği e, bir ortam. Yani hastanede bu tip şeylerin olduğunu e, ben tahmin ediyorum veya bazılarını da gördüm işin doğrusu.
Yine bu vicdansızlık e, farklı bir tarafta e, insanlara bu fırsatı vermemek e, gerekiyor arkadaşlar. E, neden? Özel hastanelere devlet payının kesinlikle kaldırılması lazım. Bu kaldırılmadıktan sonra S S K'nın soyulması, devletin soyulması kesinlikle durmaz. Yani devlet hastanesine giden bir adam orada tedavisi olacak kardeşim. Hatta geçen biriyle muhabbet ediyoruz. Muhabbet derken benim yeğenim, işin doğrusu. E, fıtık ameliyatı olacak. Doktora gidiyor. İşte iki gün istirahat veriyor. Tekrar gidiyor. Ya diyor amca diyor yani ağrıdan duramıyorum artık. Doktora dedim ki diyor en son. Yani kardeşim ne yapayım ben, ağrım var işte şu var bu var. Vallahi yapacak bir şey yok kardeşim dedi dedi. Yani ne yaparsan yap. Hani ileri bir tarihe de yani söylediğini söylüyorum. İleri bir tarihe de ee, randevu vermiyor. İşte ne yaparsan yap. Bir randevu artık kaç sene doluysa bilmiyorum. Bu da ee, şey ee, devlet hastanesinde ee, olan bir olay. Bu da çıktım hastaneden ağrıdan duramıyorum diyor. Atladım bir taksiye diyor. Gittim özel hastaneye. Ee, otuz bin lira para verdim diyor. Hemen e, o gün ameliyat aldılar beni. Ağrım gitti falan. Öbürsü gün de çıkmış gitmiş. E, fıtık ameliyatı biliyor. Hani bu kasık fıtığı ameliyatı çok ağır bir ameliyat da değil biliyorsunuz belki. Birkaç gün hastanede yattı çıktı. E, şimdi burada öyle bir şey ki arkadaşlar. Yani orada tedaviyi böyle sarfaklayıp e, öteleyip milletin e, devlet hastane şey e, özel hastanelere gitmelerini sağladıklarını zannediyorum. Ha onun olayında öyle mi oldu onu da bilemem tabii. Yani şimdi çok da böyle sallamasyon konuşmayalım. Ama kuvvetle ihtimalle öyle olmuştur. Çünkü özel hastanelere gidip doktorlar da mesela yüksek maaş, hani burada doktorlarda suçlamıyorum. Neden? E, doktorlar dürüst olabilir. Ha bir de işin doğasında şu var arkadaşlar. Bir özel hastane, koskocaman bir hastane yapıyorsun. Burada onlarca, yüzlerce insan çalışıyor, doktoru çalışıyor. İşte ısıtması, soğutması, malzemesi, gideri, geliri, şuyu, buyu. Bu adamların bir şeyler yapması lazım ki bu çark dönsün. E, hatta yine e, habercinin söylediğine göre e, bir hastanede günde iki yüz elli anjiyo yapılıyormuş. E, ama e, bu araştırma üç yılda bunu devlet uyanmamış bu işe veya uyanmak istememiş. Yani devlet derken e, görevliler e, veya uyanmak istememiş. Ya iki yüz elli anjiyo bir hastanede nasıl yapılır? Sonra bu işin dümen olduğu, devletin dolandırıldığı falan filan ortaya çıkmış. Yine bu işler hiçbir şekilde, yani burada bence Sağlık Bakanlığı'nın, devletimizin veya hükümetimizin en büyük yanlışı bence özel hastanelere devlet katkısının olması. Bunu kesinlikle kaldıracaksınız arkadaşlar. Kaldırılması gerekir sayın devlet büyüklerim. Ee, bu kalkmadıktan sonra devletin soyulması, S S K'nın soyulması kesinlikle önlenemez. Çünkü e, Doktorlar özel hastaneye gidiyor daha fazla ma- e, maaş almak için. E, içeridekilerle de belki anlaşma yapılıyor artık, nasıl bir dümen yapılıyorsa bilmiyorum. E, özel hastanelere gönderiliyor. Ameliyat sırası on ay sonraya veriliyor. Hatta yine başka bir yeğenim yine e, burnunda kemik var diye ameliyat olacak, nefes alamıyor. E, o da başka bir hastanede işte bir sene sonraya sıra veriyorlar. E, bu, veya diyorlar yirmi bin lira ver, mesai dışı ameliyat edeceğiz seni. Halbuki mesai dışı da falan değil. O da yirmi lira. Onlar da işte üniversitedir ayağı, e, işte bilmem ne ayağından. Onlar da öyle e, dümenini tutturmuş. O da yirmi bin lira verdi, ameliyat oldu. Yani iş öyle bir hale geliyor ki. Yani paran yoksa yarağı yedin amına koyayım, tamam mı? Yani şimdi düşün ki adam on beş bin lira emekli maaşı alıyor. Ee, e, sen bana <clears throat> diyelim benim başıma geldi abi. Yani gerçi benim maaşım iyi de. Ama yine de bir aylık maaşımı vermem veya bir buçuk aylık maaşımı vermem beni acayip etkiler yani. <clears throat> Ve adam on beş bin lira maaşı alan, hatta on iki bin lira bile alan var. Tutup da ameliyat olamayıp da mecburen gittiği zaman üç aylık maaşını adam özel hastaneye verdi mi bu adam siktim sene daha belini doğrultamaz. Ee, onun için devlet büyüklerimizin bu işe bence bir el atması lazım. Hatta geçen bir yerde muhabbetteydik. Ee, hastaneler, yani bir şehir hastaneleri çok süper e, diye anlatıyor. Hakikaten de güzel. Yani öyle bir otoparkı var ki üç kat, kat kat çıkıyor. Harbiden müthiş yani. O otoparkı yapmak bile büyük bir paradır bence. E, hastaneyi de bırak yani. Hastane kadar da bir otoparkı var. Şimdi ya dedim kardeşim, yani geliyoruz buraya veya milletin şikayetini de hep dinliyoruz ya. E tabii herkes benim gibi bir kanal olmadığı için derdini böyle millete, yani çoğunluğa anlatam anlatamıyor ama ben e, bunu bir farkındalık olsun diye anlatıyorum. Bir sorumluluk bilinci içinde. Ya dedim kardeşim, yani hastaneye ben tedavi olamadıktan sonra, yani hastane güzel olmuş, on kat olmuş, yerler şöyle olmuş, yoğurt dok yala gibi olmuş. Bana ne yani? Şimdi ben e, fıtık ameliyatı olacağım. Hadi on gün on beş gün sıraya sıra verirsin, eyvallah. E, hiç de sıra vermiyor. Yürü git otuz bin lira ver. E, o zaman kaldırın komple devlet hastanelerini, bedava yere uğra, e, mevzuya gireceklerini. Herkes özel hastaneye gidecek. Kaç para? otuz kırk lira. Öbürünü de devlet verecek ayağa. E, madem böyle yapın. Yani hastanenin çok büyük olması, çok şekil olması, e, ha, tabii temizlik önemli hijyen bakımından ama çok büyük olması, şekil olması, yani ben kendi adıma e, söyleyeyim, çok da önemli değil. Önemli olan benim tedavi olmam. Yani hastaneyi alıp da kıçıma sokacak halim yok. Veya beş yıldızlı otel değil ki ben burada tatil yapacağım falan filan. Yatacağım üç beş gün, tedavim olacağım, yürüyüp gideceğim yani. E, öyle bir durum var. Yani milletin hastanelerde böyle torpil araması, adam araması bilmem. Yani on beş yirmi gün bir ay hastanelerde uğraştığım için yani bilhassa kaldım yani. Daha çok uğraştım da babamın da biliyorsunuz e, vefat etmeden önce.
Herkeste böyle bir şikayet vardı. Ama bu e, devlet yetkililerimiz veya işte Sağlık Bakanlığı tarafından çok fazla da belki de dikkate alınmıyor, bilmiyorum. Veya alınıyor da baş edilemiyor, onu da bilmiyorum işin doğrusu. Ama hastaneler konusunda, sağlık konusunda hakikaten Türkiye'de çok manyak bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu belki bana bazı kesim kızacaktır. Ee, bazı kesim dayı iyi diyorsun diyecektir. Ama biz doğrudan yana olalım, doğruları konuşalım e, diye konuşuyoruz. Yani biz yanlış insanların takdir etmesine gerek yok. Doğru insanların, mazlum insanların beni takdir etmesi çok önemli. Yoksa gerisini siktir et amına. Ee, olay böyle arkadaşlar. Yani işin özeti insanların vicdansızlığı. Yani düşünebiliyor musunuz? Bak biri e, geçen biliyorsunuz bir kızcağızın e, hatta iki kızın kafasını kesiyor, öldürüyor. Diğerleri de adam belki de beş senede on senede çocuğu olmuş. Kadının evladı. Sen bunu sırf para kazanacağım diye bir yere gönderiyorsun. Orada da bakılmıyor, çocuk ölüyor. Yani katilliğin bu çok farklı bir boyutu yani. Bu ayrı bir Allah, Allahsızlık, ayrı bir vicdansızlık. Yani bu adam ateşe atıp yakacaksın dayı yani. Nasıl bir, nereden aklınıza geliyor abi, bu ne sikim bir akıldır. Kaldı ki bu insanlar da bir konumu olan, okumuş etmiş insanlar. Ulan ben şu cahil kafamdan yani aç kalsam, yani bırak böyle bu işi yapmayı düşünemem bile. Hani birçok insan bile yani bırak bu işi yapmayı, yani böyle bir şey yapalım da yolumuzu bulalım diye düşünemez bile. Ee, yani böyle bir durum var. Demek ki insanlar ne kadar vicdansızlaşmış para için, bir menfaat için, bir gelir için, lüks yaşam için, rahat yaşam için neler yapabileceğini görmüş oluyoruz. Allah vatanımıza, milletimize, yani mazluma, işi bozuk olana, zar zor geçinene Allah harbiden yardım etsin. Milletin işi yemin ediyorum zor. Buradan devlet büyüklerimize yine de bir çağrıda bulunuyorum. Lütfen bilhassa şu hastaneleri, yani insanların en zor zamanı, en acı çektiği zamanlarda, yani hastanelerde e, böyle bir hürmet göremeyip tedavi, ya hürmeti de siktir edin, e, bir tedavi olamıyorsa, e, işte torpil arıyorsa, para arıyorsa artık e, bir yerlerde acımı dindireyim diye, e, bu da millete yazıktır. Yarın bir gün Allah'a hesabı bunun zor olur. Ancak bu kadar diyebiliyorum. E, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sıkıntısı olan yorumlarda da yazabilir. Kendinize dikkat edin. E, çok da fazla böyle üzerine konuşulacak bir durum değil ama hastaneler bana göre e, sıkıntılı yani. Millet tedavi olamıyor. Herkes kendine dikkat etsin. Herkese hayırlı cumalar. Kendinize dikkat edin. Kapat.